Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi bunun iki yanına bunlardan yapacağız tekrar. O yüzden ne yapıyoruz? Şu iki taneyi ayırıyoruz. Şuradaki iki taneden düşünün. Şu dıştakini alıyorum. Sıradan üçüncü ipi yani. Şuradan bir sıra zaten biliyorsunuz.
Yaptığı programdan
Artık üstte yaptık. Bu iki taneyi hemen şu işlemin, şuradaki işlemin tersini yapıyorum şu an yani. İki tane, iki ipi sarıyorum ikişer tane. 1, 2. Aynı işlemi bu taraftan yapıyorum. İki taneyi bırakıyorum. Üçüncüyü alıyorum. Üçüncüye dıştaki iki taneyi sarıyorum. Yan boncuklara yer yapmış oldum yani. Bir kapak diyorum ben bunlara. Yan boncukların kapaklarını yaptım. Üst kapaklarını. 1, 2. Şimdi bunlara inci geçiriyorum.
Beni çağırdı Sebastian.
Bir sağdan bir soldan gelen ortadaki iki ipe incimizi geçireceğiz.
Onun türünün bilinmediğini biliyorum. Zekası orta ama yetenekleri epey az.
Evet, incimin birini geçirdim. Şimdi öbürünü geçireceğim.
Bu gerekli olmuyor.
Şu ikisi ortadaki.
Ama tamam.
Uy, inci kaçtı.
Sizi sorgulamadım.
Bazı inciler çok kolay geçiyor. Bazıları biraz zorluyor. Evet. Şimdi bunları geçirdim. Şimdi bunu bakın kapatıyorum yine sağdakini. Aynı kılavuz ipin üstüne içeriden sarmaya devam ediyorum bu sefer. İncinin yanında zaten bir tane var. İnciden gelen bir taneyi sarıyorum. 1, 2 bıraktım. Soldakini aldım. İçeride bir tane var yanında. 1, 2, inciden geleni aldım. 1.
2, incileri kapattım. Şimdi bu taraftakinin inciye gene yapışık olan buradan gelen ilkini alıyorum. İnciden çıkanı doluyorum. Şimdi buradaki üçgen küçük üçgen. O yüzden ne yapıyoruz? Hepsini sarmıyoruz. Dışarıdaki iki taneyi, şu iki taneyi boşta bırakıyoruz. Evet, 1, 2 durdum. Sıradaki bir tane aldım. 1, 2, 2 ip oluyor zaten sardığımız burada. 1, 2 durdum. Şimdi buradan devam eden iki tanemiz vardı ya şuradan gelen. Şimdi ona da yandaki inciyi sarıyorum. İnciden çıkan ip. 1, 2, yandan gelenin dolama olanını kapatıyorum. 1,
B sınıfı izleyici uzaya uçurmaya.
2, ikinci sırasının kılavuz ipini buldum.
Diğerleri kaçak sıfır
Devam ediyorum sarmaya gelen ipleri. 2,
Çıkmak için her
1, 2. Bakın. Şu ikiye hiç dokunmadım. Bunların arasına sardım. Şimdi ortadaki üçgenim oluştu. Kapağı. Şimdi buraya incimizi takıyoruz. Küçük üçgenimiz bitiyor. Bu şeklin ikinci şekilden farkı burası. Bunda bir göbek var. Şimdi o göbeği yapacağım. Bu ipi düğüm yapmışım. Çok zor geçiyor o yüzden inciden.
Kaçak sıfır, ya da dişi değil.
Biraz nereden geçireyim?
Ve insanlar madeser değil, bedenleri yoktur.
İpe düğüm yaptırmışım, içten geçmiyor, zorluyor beni orası. Makasa da gitmek istemiyorum. Evet, şimdi orta boy üçgenimin incisini de taktım bakın. Şimdi içeride olan, buradan gelen içeride olana şu ipi sararak <coughs> üçgeni gene kapatıyoruz. Orta boy üçgenimizi önce kapatalım. İnciden gelen ipi 1,
Kaçak sıfır en son kuzeybatı yarığında
2. Şimdi dıştaki kapatmaya devam ediyorum. 1. Bakın dışarıdan gelen iki tane ipe hala dokunmuyorum. Şu ikiye hala dokunmadım. Evet. 1, 2. Şimdi yine buradaki iki tane ipe dokunmuyorum. İçten gelen içteki çizgimizin kılavuzunu aldım. İnciye yakın olan ip 1. İnci arada kayboldu, gömüldü diye sıkı yaptığınızı düşünmeyin. Sıkı yapmazsak kapatamıyoruz. O inciler dışarı pörtlüyor sonra, sıkıntı yok. 1. Bakın. 2. Buradan geleni de şimdi buna sarmış oluyorum. Hep bu taraftan gelirken bu yanın kılavuzlarını birer tane buradan sarıyoruz gene. Yani birbirini birbirini. İkişer tane sarıyoruz. O biri de o bir, o değil dediğim. Yani sırayla sarıyoruz demek istedim. Üçgeni kapattım. Şimdi bunun dışarıdan gelen ikincisi bakın. İkinci sırasında kapatıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu sonuncusu. Şimdi küçük üçgenimi kapattım. Şimdi bunun iki yanına yine bunlardan yapacağım. Nasıl yapıyorum? Şu çıkan, bakın bunun gövdesinden çıkana şunu doluyorum. Yine kapak yaptık yani. 1, 2. Yine bunun bu taraftakini aldım. Şu ikiyi doluyorum. Yan üçgenlere kapak yapıyoruz yine. Burası böyle 5 tane dip dibe beşgen üçgen olacaklar. 1, Güzel bir görüntü. Bir. Evet, ikincisi. Şimdi incilerimizi de yanlara gene geçiriyoruz. Bakın ki orta ipi seçtim. Hop, ipi kaçırdım.
Bu şey ne? Ne kadar çok var. İşte sadece o gemiye binmemizi sağlayabilir. Bu kadarla tüm gemiyi satın alabiliriz.
Evet.
Yıldızları görebiliyorum.
Bu birinci incim. Bu tarafa da geçirelim. Hemen. Oh. Ben bir yandan video çekerken resme girip resim bakıyorum. Elimde hiç numune kalmadı çünkü. O yüzden fotoğrafa bakarak bir yandan modeli ilerletiyorum. Evet, sağlı solu bunları da taktık. Şimdi buradan sonra tekrar büyüyeceğiz, tekrar küçüleceğiz, tekrar küçük üçgende biteceğiz. Yani şurada dörtlü ortasıydı. Şimdi tekrar büyük üçgen, iki yan, bir küçük üçgenle bu modelimiz de bitecek. Şimdi nasıl yapıyoruz? Yine önce bu üçgenlerimizi kapatıyoruz. Yandaşlarımızı diyelim. Yan incileri kapatıyoruz yine. Önceliğimiz onlar. Maşallah düğümlerim de mükemmel. Bir ipe kaç birden düğüm yapmışım. Evet. Tamam. 2 1 2. Bu tarafı kapattım. Şimdi diğer tarafa geldim. Hemen diğer tarafı kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, bunları kapatırken şimdi küçük yandaş bir üçgen yapıyorsak sadece üst tarafından yaparken bir tane incinin yanı, şu kapatmayı yaparken bahsediyorum. Bir tane incinin altından gelenler. İç taraftan yaparken direkt inciyi bağlıyoruz. Unutmayın. Bak şimdi buradan bunu yürüteceğim. Önce bu tarafa gideceğim yani. Direkt inciden gelen, başka ipiniz kalmıyor zaten. Onu sıkıyoruz. Yerleştiriyoruz yerine.
Bu birincisi. Bu da ikincisi. Eğer bu küçük incilerinizi kapatırken sırada gelen orta boy şu bahsettiğim üçgense son ikiyi kullanmıyoruz. Son iki ipi kullanmıyoruz. Eğer büyük üçgene geçiş yapıyorsak, sırada büyük üçgenimiz varsa büyük yandaki iki ipi de kullanıyoruz. Şimdi biz buradan sonra büyük şeye geçeceğimiz için <coughs> büyük üçgenimiz var sırada. O yüzden ben direkt bunu yürüterek devam ediyorum. Sonuna kadar sarıyoruz yani. Evet. Son iki tanemi de sarıyorum. Şunu biraz yükseltelim şimdi. Gene yetişemiyorum çünkü örecek yerim kalmadı. Evet. Şimdi bunun diğer ikinci katını sarıyorum. Yine kılavuz ipimi aldım. Çıkan ipleri bunun üstüne saracağım. Büyük üçgenimin üstteki kapağının tek tarafını yapmış oluyorum böylelikle. Evet. Bunu örerken bir koltuğa oturup iki yanınız sağınız solunuz boş olursa rahat edersiniz. Yoksa böyle çok sıkıntılı dar alanda. Şimdi sıradaki ilk ipi alıyorum yine. Bakın incinin yanındaki. İncinin altından çıkan ipi sarıyorum ona. 1 2 1 2. Yandan gelen ikileri de aldık artık. 1 2 1 2. Birinci sırası tamam. Evet. Şimdi sıradaki diğer ipi alıyorduk. Bakın yine diğer yandan çıkanı alıyoruz. Hep bu yana doğru da sarıyoruz. Çıkanların hepsini bunun üstüne sarıyorum. Şimdi bakın ipim kısaldı. İpim kısalınca daralan bile olsa artık ip rahatça yürümeye başladı. İşte ipler ilk uzunken de eğer yanınız iki tarafınız boştaysa rahat yapılıyor. Onu kastettim özellikle. Rahat bir alanınız olsun, geniş. Sağınız solunuz boş olsun. Şimdi en büyük üçgenimi yaptım. İncisini takacağım. Orta inci.
Yine incim gitti.
Senin olsun.
Evet. Burada sürekli düğüm attım. İpe denk geliyorum şaka gibi.
Boş ver.
Tabii ortadaki ip değişmediği için genelde aynı ipe denk geliyorum ve ben ona düğüm atmışım. Evet.
Banyonun camını aralıkta
Evet, yine içtekinden kapatmaya başlıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, İnciye geldim. İnciye gelmek demek üçgenin köşesine gelmek demek. Üçgendekini de aldım, durdum. Şimdi ikinci sıraya geliyorum. Dıştan alana 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu tarafı bitti. Şimdi üçgenin diğer tarafına geldim. Bu üçgenden sonra bu büyük ikinci üçgenimizi bitirdikten sonra iki tane yan açacağız tekrar. 1, 2, 1, bakın 2, üçgene gel, incinin altına geldim. 1, incinin altındakini aldım. Şimdi yan tarafı birleştiriyorum yine. Üçgen kapatma. Bakın birleştirdim. 2, diğerini de sarıyorum. 1, 2. İkinci sırasını saralım.
Hiç teyzeyi sabahları nasıl olduğunu merak ettin mi?
1, 2, evet.
Bu ikinci sıraları yaparken kılavuz ipinizi birinci sıraya doğru çekerseniz arada boşluk olmaz. Güzelce yapışır. Bir. Ve büyük üçgenimizi de kapattık. Şimdi bunun iki yanına iki küçükleri yapacağız. Ne yapıyoruz? Şu iki taneyi bırakıyoruz. İki tarafta. Üçüncüyü alıyoruz. Bakın hep işlem aynı aslında. Üçüncüye yukarıda ayırdığımız ikişer taneyi sarıp kapak yapıyoruz. Bir. Bakın. İki taneyle kapak yapıyoruz. Üçüncü ipi alıyoruz. Üstteki iki taneyi sarıp evet kapak yapıyoruz. 1 2. İncilerimizi takalım hemen. İki tane ortaya yine sağlı sollu incilerimizi takıyoruz. Artık bunun bir tane küçük üçgeni kaldı. Bu yandaşları kapattıktan sonra üçüncü şeklimiz bitiyor. En uzun şekilde buydu zaten. Artık dar alanda böyle uzunca bir video izlemiş oldunuz. Makrome bilenler ellerinde numune ya da resim varsa videoyu bütünce izlemeye gerek kalmadan hangisiyle ne sarılmış görerek çok rahat yapabilirler diye düşünüyorum ben. Yine düğümlü ipime de geldim maşallah bana. Dönüp dolaşıp o ipi, ince ipi seçmişim, ortaya geliyor. Evet. Yine incilerimi bakın kapatıyorum. Yandaşlarımı. Şöyle bir. Ne dedik? Dışarıdan gelirken incinin yanında bir tane ip var. Ve inciden çıkan bir ipi kapatıyoruz. Kapandı. Şimdi bu taraftaki incimi kapatıyorum. Bir tane inciye yakın ipim var. Bakın bir.
2, 1, 2, kapattık. Şimdi yine bakın bunu geliyorum. Yine inciden çıkan ipte sıra. 1, 2. Şimdi burada küçük üçgen, büyük üçgen yapmayacağız bir tane daha. Küçükle bitireceğiz bu taraftaki gibi. Eşit bitiyor yani, simetrik. Şu iki ipi doğal olarak kullanmıyorum. Büyük üçgen olmayacak çünkü daha kısa olacağı için yandaki iki ipimi kullanmıyorum. Sadece yandaş üçgenin şunun küçük olanın çıkan iki kılavuz ipini doladığımda bitiriyorum. Bu tarafı da yine inciye en yakın ipimi alıyorum. Bakın inciden çıkan ipi doluyorum. 1, 2, kılavuzu doluyorum. Yandan gelen 1, 2. Üçgen küçük olduğu için bu ikiyi dolamıyorum. Şimdi bunun ikinci sırası için yine yandan gelenin sıradaki olanını, bakın nereden geldiğini, sıradaki olanına yine bu sardıklarımdan çıkan ipleri bir kez daha sarıyorum. İkinci sırasını yapıyorum böylelikle. Evet, 1, 2, mükemmel. Benim kapım çalıyor. Bir saniyenizi alacağım. Hemen geri geleceğim. Kim o? İsim nedir? İsim nedir? Tamam, 7. daire. Evet. Hemen geldim. İşin sonunda denk gelmesi de zilin tam şey oldu yani. Tamam. Şimdi dedik ki iki tane yaptık. Küçük üçgenimizin de kapaklarını yaptık. Şimdi ortadaki iki taneyi yine incimizi geçiriyoruz. Hemen.
Şimdi olmaz, meşgulüm. Hayır, şimdi olmaz. Sohbeti beklediğimi görmüyor musun? Bunu kimse anlamıyor mu acaba?
Evet. Geçirdim. Şimdi küçük üçgenimizi kapatacağız. Bakın. Netleştireyim ben bir sizi yine. Şuradan gelen, yine alttan gelen, içten gelen ipimi incinin yanındakini alıyorum. 1, 2, incinin altından geleni alıyorum. Şimdi ben burada kapatırken çiftli kapatmamak için daha pratik olsun diye farklı kapatıyorum. Bakın şimdi bana. Sağdan birinci sırayı kapattım. Soldan da yine içte olan sırayı kapatacağım. Bakın böyle. Evet. Kaydık. Soldan da ilk sırayı kapatıyorum. Sonra birinci sıraya, sağdan geldiğim ilk sıraya bunun birincisini kapatıyorum. Bakın. Tamam. Sonra soldan gelen ikinci sıramı tekrar alıyorum. Üçgenin ikinci sırasını kapatıyoruz yani. Bunun ikinci sırasını kapatırken normalde hani iki taneyi bu taraftan getirip diğer taraftan iki taneyi sarıyorduk ya. Bunların iki tanesini de bu tarafa sarıyorduk. Şimdi bunun birincisini bakın bununla kapattım. Şimdi ben bunun ikinci sırasında bunu kapatıyorum. Üçgen dar çünkü kapatırken ikisini birden kapattığınızda yanaşmıyorlar inciler büyük olduğu için. Burayı böyle kapatıyorum. Sonra buradan bunun ikinci sırasını geleceğim. Onu da bunun kapattığımı içine alacağım. Yani köşeyi ben tekli kapatıyorum. Yani siz çiftli de kapatabilirsiniz. Diğerlerindeki kapattığımız gibi de kapatabilirsiniz tabii ki. Ama tekli kapattığınızda gevşeme, açılma olmuyor. İplerimiz yumuşak, biraz da akışkan bir ip. O yüzden hiç riske atmıyorum. Ben temizce hem seviyorum böyle olsun. Bakın. Şimdi buradan geleni de bunu kapattığım ipi kapatıyorum. Tek bir üçgenden böylelikle kapanmış oluyor. Dediğim gibi inci gömülebilir. Sıkıntı yapmayın. Böyle çıkıyorlar, pörtlüyorlar dışarı zaten onlar. Sıkıntı yok. Evet. Bakın bunu bitirdik. Bu bizim üçüncü tam ortadaki desenimiz. Böyle bittik.